Her çocuk anne babasından sevgi ve ilgi bekler. Ya anne babaları zehirliyse? Bu anne babalar yaptıkları ve söyledikleriyle çocuklarında psikolojik ve duygusal hasar oluştururlar. Son yıllarda zehirli anne babalar 8 yılda 10 kat artmış durumda. Japon psikiyatrist Tsuyoshi Saito buna dikkat çekiyor. Zehirli ebeveynlerin 4 türü olduğunu söylüyor. Nedir bunlar? 1. Aşırı kontrolcü ebeveynler. Bunlar çocuklarına gereğinden fazla ilgi gösteriyorlar. Onu fazlasıyla kontrol ediyorlar. Her konuda her zaman onu koruyorlar, kolluyorlar, uyarıyorlar. Bunlar çocuğun her şeyine karışan, her şeyini kontrol eden anne babalar. Çocuk kendi başına karar alamaz, kendi başına hiçbir şey yapamaz hale geliyor. Bunlar çocuklarını hayatlarının merkezine oturtmuşlar. Çocukların yaşayacağı bütün sorunları önceden tespit edip çocuk yaşamadan önce çözen anne babalar. Bu sefer ne oluyor? Hiçbir sorunu kendi başına çözemeyecek, hayatını kendi başına devam ettiremeyecek bir çocuk ortaya çıkıyor. İleride bu çocuklar kendine güvenmekte ve kendi başına karar vermekte zorluk yaşıyorlar. Bunların ileride sorun çözme becerileri gelişmiyor. Bunlar her sorunlarını anne babalarından çözmelerini bekliyorlar. Maalesef iyi niyetle yapılan bu durum çocuğa zarar veriyor. 2. İhmalkar ebeveynler. Bunlar çocuklarının fiziksel ihtiyaçlarını karşılasalar bile duygusal ihtiyaçlarını karşılamayan anne babalar. Bunlar çocuğun ilgi, sevgi, sarılma ihtiyacı, beraber oyun oynama ihtiyacını görmezden gelen anne babalar. Araştırmalar şunu gösteriyor. İhmalkar anne babaların çocuklarında suça yatkınlık, madde kullanımı, olumsuz ya da dağınık kimlik geliştirme durumu görülebiliyor. Bu tip ailelerdeki çocuklarda kendinden zayıfı ezme, tüm çevresine karşı nefret besleme, kimseye güvenememe, çevresine karşı düşmanca tutumlar sergileme gözüküyor. Sevgiyi görmeyen bir çocuk sevgiyi nasıl yansıtsın? 3. Canavar gibi olan ebeveynler. Bir anne baba çocuğuna bunları nasıl yapar? Çocuklarına fiziksel, sözlü, hatta cinsel tacizde bulunan anne babalar. Son dönemde bunlarla ilgili çok iğrenç haberleri görüyoruz ve üzülüyoruz. Bunları yaşayan bir çocuğun psikolojisinin sağlıklı olma şansı var mı Allah aşkına? Maalesef yaşadığı bu durumlar çocukta ileride onarılması çok güç yaralar açacak. Ve bu kimin suçu? Çocuğun mu? Anne babaların.
4. Hastalıklı ebeveynler. Şimdi hastalıktan kastımız nedir? Zihinsel bozuklukları olan anne babalar. Çevresiyle uyum sağlamakta ve empati kurmakta zorlanan anne babalar. Asosyal, narsist ya da başka psikolojik sorunları olan anne babaların elinde yetişen çocuklar. Bunların çocuklarına sağlıklı bir yaklaşım sergilemeleri ne kadar mümkün? Maalesef bu tarzda anne babaların elinde yetişen çocuklar da ileride psikolojik anlamda birçok sorunla yüzleşmek zorunda kalacaklar. Anne babalarımız, onların tutumları, davranışları bizim geleceğimizi şekillendiriyor. Siz ne diyorsunuz? Olumlu tutumlara sahip, düzgün ailelerde mi yetiştiniz? Yoksa sizler de zehirli anne babalarda yetiştiniz ve bunun zorluklarını mı yaşadınız? Bu konuda yorumlarınızı bekliyorum. Bu videomu izleyip faydalandığınızı düşünüyorsanız beğenin, paylaşın, başkalarına da faydalı olalım. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.